Arkadaşlar merhaba, ben Ali Can Tekin. Bugün tercihler hakkında üçüncü videomu çekmek üzereyim. İlk başta şöyle size söyleyeyim. Bazı arkadaşlar bir bölümü birinci bölüme veya onuncu bölüme yazmanın farklarını soruyor özellikle. Size şunu söyleyeyim. Bir bölüm siz bire de yazsanız, ona da yazsanız hiçbir farkı yok. Şöyle, siz ona yazdığınızda ondan önce gelen bir bölüm gelmezse o onuncu bölümüne gelir. Bazı insanlar diyor ki bölümü dokuzuncu sıralamayı yaz ya da birinci sıralamayı yaz, başkasının önüne geç. Bunun alakası yok. Sen bire yazsan, diğeri on beşe yazsa, onun puanı senden yüksekse senden önce o alınır. Şöyle size söyleyeyim. Bir, bir şeye döküyorsunuz örneğin. Boğaziçi Üniversitesi geliyor, sırayla en iyilerini seçiyor. Puana göre seçiyor ya da beni kaçıncı tercihe yazdığına göre değil. Sonra geliyor diğer üniversite geliyor onu seçiyor. Diğer üniversite gelip onu seçiyor. Bu şekilde tercihler e, sıralanıyor. Yani siz bire de yazsanız, on beşe de yazsanız hiçbir farkı yok. Bunu bilin özellikle. Bunu belirtmek için bugün buradaydım. Herkese iyi şanslar.